Maske de alayım mı?
Lan dikkat et, kulağını neyi kopardın lan?
Ben kalkıyordum ben.
Ne?
Evde buraya alıp geleceğim işte. Kaç liraymış?
Ne bileyim. Çekim yaptı. TRT görmüyor musun?
Canlı yayın mı? Yok. Ha.
İşte 81 ilde sokağa çıkma yasağı var bayram öncesinde. Bu sokağa çıkma yasağından kaynaklı hepimiz evlerimizdeyiz. Hatta bayramı da evlerimizde kutluyoruz. Ben şunu söyleyeyim öncelikle, bu bayramın, evlerimizde kutladığımız bu bayramın geleceğin güzel bayramlara inşallah güzel bir umut olmasını diliyorum. Herkesin de bayramını kutluyorum. Biz ajans sahibiz, teknolojiyi kullanan kişileriz. Eskiden çocukları bakkala gönderirdik ekmek alsınlar diye. Biz de farklı bir şey yapalım dedik. Madem teknoloji sahibiyiz, biz de ekmeği almaya drone gönderelim dedik. Farklı bir şey olsun dedik. Belki güzel bir şey bırakırız, güzel bir eser bırakırız tarzında. O amaçla gönderdim. Kırıkkale güzel bir şehir. İnsanları çok cana yakın bir şehir ve birbirleriyle çok güzel anlaşan insanlar. Böyle bir bakkalı aradığımda şaşırdı, abi nasıl olacak diye. Aslında o da bir <laughs> şaşırdı, ne yapacağını şaşırdı. Fakat ılımlı karşıladı. Komşularımız da güzel tepkiler gösterdi. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Orada bir kalabalık gördüm. Şimdi ekranda gördüğüm kadarıyla ufak bir kalabalık vardı ama önceliği drone'a tanıdılar. <laughs> Herhalde farklı bir <laughs> teknoloji olduğu için önceliği drone'a tanıdılar. Sizler de sırada beklemek istemiyorsanız drone gönderebilirsiniz diyebilirim.